Nerede P M P L? Gel buraya.
Bugün oldu hayatımız boyunca yaşıyoruz.
Şu, şu da şöyle bir açık kalsın şurada.
Yani
S M B çok fazla zorladı bu arada. Ne yapıyor? Ha çünkü Foot'ta military mantığına... Aa, aa.
Lovazin şöyle bir iyice açıldı ama vazgeçti gibi sonra geri döndü sanırım.
evet.
Ay.
Araba,
Yaşlı
Burada S M B Keç'in
araba, araba spin attı.
Ats da geliyor yan taraftan.
yanına kaçmak zorunda. Yani S M B
Ay
Aga!
Keç'in yanına kaçmak durumunda.
çarpışacaklar.
Aga! Biliyorlar silahların olmadığını.
Farkındalar onun varlığını. Çünkü şöyle bir durum var. Buggy'li bir oyuncu var.
Biliyorlar silahların olmadığını.
Buggy'yi biliyorsunuz.
Yerli silahım var.
Evet evet.
Bir drive-by denemesi bile yok yani. Hiçbir şey denenmiyor.
Eyvah eyvah.
Sole Mekono'nun oyuncular lootlarını yapmadan buraya kadar geldiler.
Abicim bu arabanın sol ön lastiğini patlatması gerekmiyor muydu?
Şimdi burada
Ben onu bilmiyorum.
Ha?
tabii Keç'e çok büyük bir sorumluluk düşecek.
Benim yok ki. Ya var da kullanmıyorum.
Sanırım o ayrı bir şekilde sahile gitmişti diye
Öyle değil mi?
Öyle mi? Kaymasın diye mi?
gördüm ben.
Ha o zaman eski buggy taktiği.
Eğer ki silah aldıysa burada karşılamayı yapması gereken isim o olacaktır diye düşünüyorum.
O bir.
Fakat e, hayır, dörtlü şekilde gidiyorlar.
Kovalamaca devam ediyor.
Hayır, dörtlü şekilde devam edecekler. Hani burada mermiler gelmeye başlayacak. Bakalım ne kadar şanslı
Aga.
Ay canı birmiş lan bir düşünse.
oyuncular. Buggy'de yeterli olmayacak düşürmek için bu mermiler.
Dönelim diyecekler artık ya.
Yalnız bayağı kovaladı futbolist.
Salacaklar.
Ben bu kadar isteyeceklerini beklemiyordum.
E, militerde de şimdi bir takım vardır.
Neredeyse military turluyorlar şu anda. Yani diğer köprüye kadar geldi.
Var mı militerde bir takım? Lan altı x varmış be.
<laughs> Şansa bak.
Yani S M B sürprizle karşılaşabilir.
Ana.
Futbolisten kaçarken D P'ye yakalanabilirler.
Ana.
Hızlı yani.
Oo, Fenerbahçe yakaladı.
Fenerbahçe dönüşte yakaladı futbolisti
Aa bastılar.
Olaya gel.
burada ve Solkay'ı kaybedecekler.
Ay.
Olaya gel.
Yani yine e, bilmiyorum, şimdi şunu konuşmak mı bilmiyorum.
Adamlar
Yani
adamlar köprüyü geçiyor. Farkındaysan ilk başta dürttüler. S M B geçti karşıya. Bu sefer futbolist dediler ki Nova'ya doğru gidelim. Nova'da futbolist çıktı. Futbolist de fark etti bunların lootu yok. Dedi ki gel bunları kovalayalım. Döndü bunları bunları kovalarken bunu da herhalde nasıl akıl ettiler ben de bilmiyorum. Döndüler. Fenerbahçe'ye infoyu alıp buraya geldiler durdular. Futbolistler salalım artık derken abi S M B var ya şu an şu an var ya S M B şey ya, ben size söyleyeyim mi, kahkaha atıyordur S M B bu olaya.
Çok iyi, çok temiz.
Karla S M B çıktı. İki tane rakip gitti.
Çok sıkıntı.
Ve futbolistten gitti.
Ve büyük kayıplar Elvis ve Solkay.
Aga.
Bakalım futbolist maça nasıl devam edecek? Fenerbahçe için iki güzel kill puanı olmuş oldu bu. Şimdi S M B loot'unu tamamlamak üzere military'deki
S M B halen daha gidiyor bak, halen daha. Ne loot'u tamamlamak üzere abi, lootları yok adamın.
diğer tarafındaki evlere.
Kerim Yaban'a abone oldu. Kerim Yaban Ayran Kulübü'ne katıl-, katıldı.
Oraya uğramamış. Bu S M B için bir şans olabilir. Ben düşünüyordum Deep ekibi için ama
iki milyon olduk mu? Olduk. iki milyon olduk mu? Tam yayını açalı iki saatte iki milyon olduk. Gayet güzel. Bunun için sizlere çok teşekkür ediyorum zaten. Çok çok iyi. Şunun aradaki farkı çok fazla açmamak lazım. Çok fazla uzağımızda durmaması lazım. Bir tık böyle ensesinde olduğumuzda hissetmemesi gerekiyor. Onu halledecek. Elmas gönderin elli bin puanımız var. Daha buradan alacağımız yetmiş bin puan var Ayran Kulübü'nde. Şimdi Ayran Kulübü'ne oynayacağız bundan sonra. En azından yirmi bin puan alalım. Ondan sonra ikili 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 gidecek bir şekilde bunu e, yapacağız. Öyle söyleyeyim size.
yayını kaçıran izleyicilerimiz varsa şöyle bir özet geçeyim Sosnov kanalında yaşananlarla ilgili.
Geliyor. Tamam. Dur bir yazayım abi bana.
Ama o zaman S M B'nin bir loot yaptığı bir alan vardı. Tabii futbolistin Nova'ya inmiş olması belki de burada tüm Sosnovka planını değiştirecek ve dünden çok daha farklı bir maç izleyeceğiz Sinan.
S M B çok güzel baitledi bu arada.
Evet, kesinlikle öyle. Bakalım yani e, ben de bizleri neler beklediği hakkında oldukça aslında e, merak içerisindeyim. Evet, burada mermiler de tabii dipten gelmeye başladı. Benzeri noktalar. Ee, onlar da buraları oynamaya alışıklar. Çok da iyi loot'a eriştiklerini de söylemek lazım burada deep kadrosunun ama benzeri şeyler tabii S M B için geçerli değil.
Atıyorum ayran kulübünü.
Az önce zaten sen durumu özetlemiştin de. Yani Sürreal de burada oldukça geç kalmış. Pochinki civarlarında ee, tabii oldukça uzun da bir rotasyon onları da bekliyor olacak.
Açtım açtım.
Birinci alanın kapanması gerekiyor. Biraz daha takımlar kendinden emin bir şekilde ilerlemeye başlayabilmesi adına.
S iki G Black motor attı bu arada. Çok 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 teşekkür ediyorum.
E, hala tabii çünkü kuzeye verme ihtimali var.
Ama abi motorum olayım sür beni de.
Ben çünkü her zaman söylüyorum biliyorsunuz, eğer ki Sosnovka'yı komple kaplamıyorsa, e, denizde alan, e, ha, karayı da içine alıyorsa alan, e, ucundan bakın Novo dışında kalıyor aslında ilk alan.
Kedi çok önemli. <laughs> Kedi, kedi. Kedileri katlayabiliyoruz abi. Ulan herkes kedici yaptık. Oğlum normal zamanda da o zaman donate toplarken kedi toplamak lazımmış.
Ben orada genelde hep işte e, diğer e, adaya, yani tam adaya e,
Kedi her türlü mantıklı ya.
Kedi her türlü çok mantıklıymış.
Ferry Pier civarına kapattığını görmüştüm. Bakalım yine e, benzeri bir şey mi az izliyor olacağız?
Özel bir etkinlik olmadığı sürece, hani şu demediği sürece her zaman kedi daha mantıklı.
Ben de bunu merakla bekliyorum. Takımlar da yine oldukça gecikmiş gibi gözüküyor burada alana girme konusunda.
Aynen. Bizimkiler bu köprüyü nasıl geçecek?
Ee, evet, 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 evet.
Evet, evet, evet.
Aa!
Genelde hep ben böyle görüyorum çünkü komple eğer Novo'yu da işte güney kısmında
Çok
Daha çok
sahilleri de eğer
sıkıntı.
sıkıntı. Nereye atarsa oraya.
alıyorsa içine e, e, alan komple, o zaman büyük ihtimalle yüzde doksan doksan beş Sosnovka'ya kesin veriyor ama eğer
Karşı taraf için de sıkıntı. Oğlum saçım benim kötü gözüküyor mu şurada?
Yo.
Tamam mı?
kesin köşelerden birini içine almıyorsa yuvarlak, çok yüksek ihtimalle e, ana e, kısma doğru gidiyor oluyoruz.
Hatta şimdi topladık zaten amına koyayım, arkada sıkıntı görürsün.
Abim de atıyor, komboluyor.
Sinan, S iki G Milita'ya doğru gidiyordu farkındaysan.
Ya kedi komboları çok çok işimize yarıyor.
Evet. Hemen geri döndüler.
Öyle söyleyeyim.
Köprü çıkışının sağında bulunan sarı evleri almayı tercih ettiler.
Ayça Belen de komboluyor. Çok teşekkür ederim.
Clutch'tan gene düştü bu arada.
Pakinci komboluyor. Çok teşekkürler.
Yüksekten düşmeyle ilgili bir fantazisi olabilir bu arada. Her maçta bunu yapıyor neredeyse. Şimdi Taha'nın burada bu arada Valkes'le bir fight'ı var. Boran'ı düşürmeyi başarmışlar. Difo arka tarafta. Boran orada kulübede.
Arabayla gitse alır ama adamlar raşa çıkar.
Ee, düşük değil mi? Doğru görüyorum. Kıpkırmızı çünkü. Evet evet düşük.
Evet evet düşük.
Ve takım arkadaşları ona uzak biraz.
Andorex oradan supportlamıyor mu? E tamam.
Andorex belki burada bir destek verebilir.
Andorex
Aim desteği uzaklardan.
evet verebilir.
Taha'nın burada belki bir Andorex'e görüşü olabilir. Oraya doğru elini gönderdi ama Andorex orada değil. Şimdi gördü Andorex'i. Tabii uzak mesafe M dördün hasarı da düşüyor o kadar uzak mesafeye. Andorex sadece bir kol damage aldı. Tabii göremiyor spray'in nereden geldiğini tam olarak.
Ağaç var ya.
Evet ve güneyden gelir dedi alan.
Ağaçtan dolayı.
Valkes başarılı olur dedi Sencer. Ve Sosnovka'da sıkışmış şu anda Valkes. Bakalım Sencer Valkes'in başını mı yaktı?
O çocuğu alabilirler. Rushlatmayacaklar. Alırlar. Çok rahat alırlar buranı.
Eğer olur da Valkes burada kötü bir maç geçirirse <laughs> dilimden
Oyununu oynuyorlar ya valla.
Şuraya sadece third part gelirse sıkıntı büyük bu adamlar için.
kurtulamayacak. Zaten stüdyoyla beraber gidip gidiyoruz onunla.
Üçüncü bir takım arkadan gelirse bitti bunlar. Ya bunlara bir üçüncü takım gelirse bitti.
Of, çok zor olur.
Yol boyu yol boyunca
Genellikle aynı yerde fightlayan adamlara
<laughs>
dalga geçerim artık.
öyle bir şey oluyor. Öyle bir sıkıntı oluyor yani. iki nokta bir milyon oluyoruz.
Hızlı, çok hızlı yükseliyoruz.
Natix de bu arada orada bir smoke katıldığının farkında. Burada Boran'ı kaldırmayı başardı.
Dolarla V S atarız yani şu an.
Araç tekerleri gidiyor.
Yonca Kulü online'dan aldık.
Wildcats için oyun çok sıkıntılı geçti.
yirmi bin.
Çok sıkıntıya girdi.
Şunu alalım. Şu puan çok önemli ya.
Problemli bir bölge zaten. Dün de aslında bu bölgede oldukça fazla savaşlar görmüştük.
Halledeceğiz, halledeceğiz, halledeceğiz.
Yani buradan çıkış çok kolay olmuyor. Özellikle araçlarınız da elinizden alınmışsa e, oldukça problem aslında.
Sylas Beşiktaş'ı vurdu.
Yani Wildcats de şimdi sisler içinde dans etmek durumunda.
Bu arada
Yani Andorra'nın konumu bence oldukça başarılı.
bir dakika.
Burada takımına en büyük, büyük desteği sağlıyor.
Abicim. Ampli, bak reji. Allah beni yaksın sinir sarayı diyorsun ha. Solda kill çekiyoruz. Adam adam naklıyoruz. Bir olay oluyor. Halen daha burayı niye açıyorsun ya? Halen daha ya. E S L ise E S L'e söylüyorum buradan ya. Azıcık biraz beyninizi kullanın kardeş. Lan ben S iki G'yim. S iki G çok büyük. Her şeydir deme, demiyorum. Fight çıkıyor. Fight'ı göster ya. Lan koç bana diyor ki maçı kayıtlarını diyor izlememize izin vermiyorlar. Maçları bizi göstermiyorlar. Ben diyor nasıl analiz yapayım?
Haklı.
Soldaki şeyle mi analiz yapacağız?
Niye maçı kayıtını vermiyorlar? Ne alaka?
Onlar alıyor. Bir hile var mı? O var mı? Bu var mı? Bütün hepsini E S L topluyor, izliyorlar. Kontrol açmışlar.
Tamam bize de ayetten bize geçtiler ama hile mi biz orada olsa bile şey mi oluyor?
Hayır, onu o olmuyormuş galiba. Bir şey miymiş? Bir, bir olaylar varmış.
Bizim mi? Çok saçma.
Bu harbi de ayaklandırma çıkaracağım. Çok az kaldı. Bak. E niye açıyorsun mesela? Lan biz, biz vurduk. Sen burayı niye açıyorsun? Bir aldık on dakika önce bir nak aldık. Bir göster. Boş adamsınız ya.
Ya.
Harbiden.
Sosnovka'ya gidelim tekrar bak. Şöyle bir iyice fake atsın oyunculara. Sosnovka'ya gidelim ya. Çok istedim şu an. Hadi gelsin şu Sosnovka alanı. Ya oralara gidelim de böyle takımlar bir daha o köprüden rotasyon atmak zorunda kalsınlar.
Vallahi Sosnovka'ya galiba
Of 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 neler yaptın?
<laughs> Şu an çok mutluyum.
Aa, çok sıkıntı be.
Çok mutluyum şu an. Yani takımlardan özür diliyorum. Kuzey parçada kalan takımlardan özür diliyorum. Ama ben aşırı mutluyum. Beşiktaş için çok kaliteli bir maç olabilir bu arada. Köprü çıkışına gitsinler, köprüyü tutsunlar. WoW alan dışından
Beşiktaş köprü.
Abi spikerde de biz
yine aynı şekilde Getsu o tarafa doğru yöneldi.
diyor.
S iki G hatırlarsan bunu yapmaktan vazgeçmişti.
Abi köprünün köprü kapanınca nasıl bir fight dönecek ki?
Tam istediğim maç, tam istediğim kaos. Gelsin kavimler göçü. Haydi bakalım herkes Doğu
Sudan geçecekler,
Herkes Doğu
Köprüsü'ne.
buradan geçecekler.
Köprüsü'ne doğru bakıyor.
Bunun neresi
<laughs>
Çünkü Batı'nın zaten tutulduğunun farkındalardı.
çok zevkli maç mı dönecek? Fight çıkmayacak anasını satayım.
Yani Doğu Köprüsü de çok iyi bir tercih olacak mı bunu göreceğiz.
Bu da var ya çok büyük çıkar ama. Üst tarafta.
Futbolist için, S M B için aslında çok iyi e, konumlar mevcut şu anda ama futbolist tabii
Onlar da orayı orayı tutmak mantıksız şu an.
Yok tutmayacaklar ama illa karşıya çıkar büyük ihtimalle.
iki kişi e, oyuna devam etmek durumunda olduğu için şu anlık bunun ekmeğini çok da yiyebilecekmiş gibi durmuyor.
Baksana hepsi arka arkaya gidiyor ama. Ay.
Vallahi.
Ee, yani S M B biraz daha tabii bu konuda avantajlı olacak. Onlar zaten yapması gerekeni biliyor diye düşünüyorum. Ee, dün geçtiğimiz günlerde yine Wildcats'in genelde bu tarz alanlarda almayı sevdiği bir tane daha vardır Sosnovka üstünde.
Arka arkaya gidiyorlar oğlum. Bak açmıyor. Atış köprüyü atıyor amına koyayım. Ha dayı.
Orayı almaları lazım. Dokunma çok iyi reaksiyon burada Loxi'ye ama devamda gelmesi lazım.
Ama arka tarafta Peace tarafından yakalandı.
<laughs>
Bu arada aracından inen dokunma takla atarak inmek durumunda kalmıştı. Luxi ile beraber burada karşılaştılar.
Ben hiçbir şey söylemiyorum. Ne hissediyorum biliyor musun?
Tabii bu kadar alan dışında karşılaşmaları da takımlara zarar veriyor.
Sanki bütün herkes bana karşı, bize karşıymış gibi hissediyorum ya.
Buggy tepesinde bir oyuncu var.
Ben niye böyle hissediyorum bilmiyorum.
Çok riskli, çok tehlikeli. Dün zaten bunu konuşmuştuk hatırlarsan Sinan.
Nerede niye hata yapıyoruz?
Şimdi e, Peace, o da hala D P S ile beraber arka taraftan Regnum Carya geliyordu bu
Evet.
iki nokta bir milyon olmamız az kaldı bu arada.
arada. Regnum Carya durdu şöyle bir alan dışında. Sexy bu arada Recent'ı indirirken Enjoy da düştü. World of Wonders'ın iki oyuncusu yerde.
Fakirci abi kedi kombolamaya devam ediyor.
Getso burada killleri toplayacak gibi. Burada köprü tutsa Getso on, on kill puanı çıkartır bu arada.
Elif'e atmaya devam ediyor. Kutsal su atıyor.
Öyle bir maç. Öyle bir maç.
Çok çok teşekkürler.
Evet ama ekipmanlar tabii yeterli olacak işte.
Ee, devam abi.
Getso hakkında ufak bir bilgi vermiştim. Genelde teçhizat olarak zayıf kalabiliyorlar.
Kesmeyelim, bakalım ne olacak göreceğiz.
Neler oluyor?
Son H P burada güzel spreylerle beraber oyuncuyu indirmeyi başardı.
Çok güzel oynadı Son H P ya.
Sexy şimdi orada kaçan oyuncu. Yerdeki oyuncuları, olmuşları topluyor.
Son H P çok kaliteli oyunculardan bir tanesi bu arada.
Burada Son H P.
Can abinin takımda.
Spron gitti. Loxi de gidecek. Lootlarını da alacak bir de en güzel tarafı. Burada World of Wonders için. Zesi de şekilde alana girmeye çalışacak. Fenerbahçe oyuncuları yüzüyor bir yandan bu arada. Folky karşı tarafa geçmiş.
Ne kadar zevkli bir köprüyü karşıya attı, ne kadar zevkli bir fightlar dönüyor görüyor musunuz?
Rebellion geçmiş. Nax karşı tarafa.
Spikerin dediği şeye bakın. Çok zevkli dönüyor ya şu an fightlar.
Hı.
Da Forsa'yı düşürmeyi başardı. Lux'tan güzel bir bomba geliyor şimdi o tarafa doğru.
Ay bak bomba var ya atarsa öf.
Atladı.
Orada White'ın hayatta olduğunu
Aga attı bu arada.
Müthiş, müthiş.
görüyoruz. Bomba müthiş.
Oy.
Araç da gitti o tarafa doğru.
Araç nasıl gitti lan?
Arda nasıl bir bomba bu böyle?
Hasarlı galiba. Kullanmak tutuyor muydu?
Lux orada kitini basmayı başardı. White'ın da canının bayağı az olduğunu görmekteyiz.
Araç zıpladı.
Lux arka
Bu değil mi?
<laughs>
Görmedim.
taraftan U M P'siyle darlıyor ama yerdeki oyuncuya hip fire'larla beraber güzel bir spray.
Araç zıpladı.
Ve Respect Esports eleniyor bu sayede. Bu arada Poperator ve Benny Esports'ta Ferry Peer'da karşılaşmış.
Çok iyi bir oyun geldi.
Malcolm burada düşürülüyor. Fenerbahçe alan dışında hala. Ya bakar mısın? Şimdi kuzeye tekrar gitmemiz yok mu Sinan?
Var var. Olmaz mı ya?
Yok mu?
Olmaz mı? Var. Olmaz mı?
<laughs> Bayılırım, bayılırım.
İstiyorum. Ben de bunu istiyorum.
Kuzeye gidelim. Ne olur.
Değil mi attın?
Hı hı.
P U B G Mobile, duy sesimi.
İlgili mi? <laughs> Hayda.
Ah!
Ah be.
O Wildcats'e yani Sencer.
Wildcats'e verdi yalnız Sencer.
Sencer.
S iki geçmiş bu arada karşıya.
Yok artık.
Güzel geçmişler.
Yüzerek.
Kuzey mi güney mi, kuzey mi güney mi derken aa Lux.
Abi mantık aga.
Nax.
Ne yaptı lan?
Yetişir,
Sana düştü sanırım.
Aa,
Alana düştü,
yetişir dedi.
alana mı düştü?
evet alana düştü de yani tam girerken.
Alanı düştü. Alırlar alırlar. Sıkıntı değil. Nax be.
Kaldıracaklar herhalde.
Aga.
Aha.
Yani deneyecekler ama Ripseven burayı görebiliyor.
Aa hayır, Seven gördü.
E bunu da gayet net bir şekilde aslında Fenerbahçe oyuncularına gösterdi. Folky'den bir sisle beraber belki bir koşu gelebilir oraya doğru.
A T'de aldı.
Rebel'in de şimdi aim koyacak.
Galiba.
Evet, belki orada bir kurtarma operasyonu gerçekleştirilebilir.
Rip. O üçlü önemli bizim için.
Ernax'ı kurtarmak. Bakalım başarabilecekler mi?
<laughs>
Lan. Ah vallahi girmiş ona.
Ve bu arada Regnum Carya'nın oyuncusu alana düşünce Regnum Carya'da elenmiş oldu Arda'nın gidişiyle beraber.
Oğlum ne yapıyorlar?
Yekta burada Beni Sports oyuncularını karşılayacak. Maikon yerde, Frozen düşürdü, Kudur'u tamamladı.
Timber binmiş şurada oradan.
Göstermiyor, boşver.
Şimdi Snoz üzerine bir baskı var. Kulübe içerisinde sıkışmış durumda Snoz.
Burada da fightlar ya şimdi mantıklı. Kolay görünüyor.
Kalender arka tarafta Frozen tarafından indiriliyor.
Timur Beşiktaş'ta düşüyor.
Şimdi burada Kat yere yatarak güzel bir reaksiyon ama arka taraftan bir sprey daha var.
Beşiktaş bizi düşüyor.
Kim o?
Beşiktaş Timber'ın killini çekti.
Kalender mi düşürdü?
Beastix.
Görmedik biz.
Tam fight bitti abi. Reji.
Hala ak- aktığı için bir şey de
Kim düşürdü ben anlamadım.
Reji fight bitti.
söyleyemiyorum şu anda. Ezel.
Fight bitti. Fight.
Ezel düşürmüş, evet. Ezel son oyuncuydu.
Evet.
Fight bitti.
Görmemişiz. Bu arada Poprator.
Bak sinir sarı oluyorum.
Burada bir tekne var.
Bak gerçekten ağzımı açmayayım.
Tekneye binmek isteyecekler. Köprü altına geldiler.
Fight bitti.
Frozen'ın takım arkadaşları.
Bak Sir, Sir Real Galatasaray'la fight diyor.
Pozisyona başlamış.
Aç artık.
Köprü tarafında da, köprü çıkışında da S iki G ve Beşiktaş fight'ı var. Sylas yan taraftan pikledi. Beast üzerinde yüksek hasar. Reizi burada düşürülmüştür. Seven'a gelen bir sprey var bu arada.
Öyle bir bomba atma şekli yok bu arada. Attırmazlar.
Kalse, evet. Güzel oyun.
Uzaktan mı?
Fight bitti ya.
Bu arada Wildcats evet Real'le fight'ını sürdürüyor bir yandan. Kalse Beast'i öldürmeyi başardı.
E niye kapalılar?
Şimdi bakıyoruz Soulless Rip seven killini al, tamamlıyor.
Abi kimse şu bir de atsana. Neyi?
Köprüden geçen bir e, Next Rüya gerçeği de var burada Beşiktaş için tabii.
Şafak nerede? Aşağıda, aşağıda maçı izliyor değil mi o direkt canlı?
Aynı şekilde alan dışında kalmıştı onlar da. Şimdi Kudur Soulless üzerine bir hasar denemesi ama isabet söz konusu değil.
Ben görüşeceğim ya bugün. Bugün görüşeceğim.
Yekta aracıyla oraya doğru gidiyor. Soulless'a yüksek hasar.
Bugünü bir atlatalım.
Ve burada Kudur'dan gelen güzel spreyle beraber Beşiktaş'ın elendiğini görüyoruz.
Beşiktaş'ın ilk elenmesi, ya ilk diyorum on birinci elinde, güzel.
on birinci olarak maça veda ediyorlar. Rip seven de bu sırada Reis'i killini garantiliyor. Şimdi Yekta burada köprü ortasında düştü.
Yektay'da çok alabileceklerini zannetmiyorum aslında. Yani dördüncü alan alabilirler mi?
iki nokta bir milyonu geçtik.
Evet, bırakacaklar arkada.
Ee, Poyraz YouTube diye bir adamımız geldi.
Onlar da yollarına devam etmek durumunda kalacaklar. E, Rip Seven de burada tabii köprüden yeni geçen ekiplere bela olmaya devam edecek takım arkadaşlarıyla birlikte.
O da iki yüz yirmili kombolarda. Çok çok teşekkür ediyorum. Emoş komboluyor. Çok teşekkür ediyorum.
Ama Frozen hızlı bir şekilde sağa kıracak e, direksiyonunu ama Kudur aynı şansa sahip değil.
Elif'e komboluyor. Çok çok teşekkürler. Hayalperest komboluyor. Fakinci abi komboluyor. Fero iki binlerde.
Bu arada yüzerek gelen Poprator kadrosu var. Bir oyuncuyu alana kaybettiler bile.
Çok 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 teşekkür ediyorum.
Nihat şimdi kitini basmak durumunda.
Çok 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 teşekkürler abi.
Frozen'la beraber takımının ümidi olacak artık. İki oyuncu burada ve altı kile kadar da ulaşmış aslında.
Çok teşekkürler. Kralsınız, süpersiniz.
Hiç fena değil.
Etkinliğin bitmesine son bir saat on beş dakika kaldı arkadaşlar.
Ben Deep'in ne yaptığını çok merak ediyorum. Deep acaba karşı tarafa geçti mi Wildcats'in?
bir saat on beş dakika. Aradaki fark beş yüz K. Çok iyi.
Wildcats orada kaldığına çok memnunum bir kere. Bundan eminim. Evet, yok, geçmemiş Deep de burada.
Sylas Kudur'un kilini çekti.
Evet, Silas'ın bir kill daha geldi.
Mantıklı kararda mantıklı kararda biraz o olurmuş gibi geliyor bana.
Yok yok gösterme ya. Gösterme gösterme Reci.
Zaten e, Wildcats'ten de az önce harita ufak bir gözüktüğünde
Bu spikerler açmıyor değil mi? Derece açıyor.
Spiker açmıyor.
e, iki güzel bir
Spikerler ona göre bak.
Spiker bir duyuyor olmaları lazım ama.
dağılım gördük. İki oyuncu biraz daha alan köşesindeyken e, diğer iki oyuncu biraz daha alan ortasına
Ama duymuyorlar üç
Ya duymazlar
gitmiş.
dakika.
da sola görür amına koyayım.
Natix ufak bir gösterdi Tron.
Ona göre yapması lazım.
Hızlı cezalandıracak burada oyuncuyu.
Değil mi?
Affı yok, Tron'un affı yok yani. Loot açısından sıkıntılı bir durumdaydı S M B hatırlarsan. Buradaki evlere gelmişler. Alan ortasında fena olmayan bir konum güney merkezde. Ve Deep'in çıkışını tutuyorlar. Silas'tan bu arada mini sprey sesi geldi. Duydum mu bilmiyorum. Bir oyuncuyu düşürmeyi başardı.
Evet.
Şimdi Nihat orada düşmüş.
Ama görmüyor. Bak Sylas bir oyuncu düşürmeye başladı ama Sylas'ın şeyini dönemiyoruz mesela görüşünü.
Frozen takım arkadaşına mı gidecek yoksa orayı bırakacak mı? Belli değil.
Değişik.
Etrafında dönüyor şöyle bir bomba gelip gelmediğine bağlı.
Var biz, bize oynanan bir oyun var ya.
Silas ön tarafa geldi. Nihat killini istiyor burada. Ve spreylerle beraber diyecektim. Clutch nine kill'i çalan oyuncu oldu Galatasaray ekibinden. Tron, Frozen'ın geldiği kulübeyi gördü.
Uh, burada bir evet kulübe oyunu gelecek Frozen'dan. Tek başına kalmıştı zaten. Bakalım yani köşede kalıyor. Ee, çok fazla takımın erişimi olabilecek mi oraya görüyor olacağız. Burada Sylas Flash'ı görecek ama evet bir takımların erişimi olacakmış.
Ah be Sylas. Tak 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 arka arkaya geçirebilse.
Frozen da gittiği kulübede çok fazla vakit geçiremeden elenecek ve burada artık sadece yirmi oyuncu ve yedi takımla mücadeleye devam ediyor olacağız.
Çok çok teşekkür ediyorum. Fero, Emoş çok teşekkürler. Hayran biletleri dağıtılmaya devam ediyor.
Çok iyi.
S iki G alan dışında kaldı.
Çok iyi gidiyoruz.
Rotasyon atmaları gerekiyor. Ön taraftaki tepeye Kalsi'nin yanına doğru gidiyorlar. üç oyuncu yola devam edecek burada. Galatasaray hala iki oyuncuyla hayatta. yirmi oyuncunun sadece kaldığını görüyoruz. Yani bir önceki maç bu dakikada hatırlarsan altmış kişi hayattaydı.
Evet, evet, evet.
Ve şehre kapattı. kırk bir oyuncuyla şehre gittik dakika yirmi ikide. İnanılmaz bir maçtı bu arada ya. Şimdi de Clutch Time burada açık alanda yakalanmış gibi gözüküyor.
Ben harbiden hata yaptığımızı düşünüyorum ya.
X-Rax takım arkadaşına Sürreal desteğini vermeye çalışıyor. Sürreal oyuncularının üzerinde yüksek hasar, Archon kitini basmak durumunda, geriye
Konuştun mu sen hiç?
Çok konuştuk.
doğru çekildi.
Konuşmaya ne gerek var?
Hamsici yan taraftan pikliyor.
İzleyicilerin dönütlerini alsalar bile yeterli.
Elon sol dakikaya pikliyor. Alanın gelmesiyle beraber Sürreal harekete geçmek durumunda ve Galatasaray'a açık verecekler ama Galatasaray da smoke'larını harcamış.
Feedback'ini alsalar bile yeterli. Surreal buradan çıkar mı Galatasaray mı çıkar chat sizce? Surreal mı Galatasaray mı?
Belki tepede S iki G'ye açık verebilirler.
Surreal mı Galatasaray mı? Sen ne diyorsun?
T çıkar ya.
Kalse'nin pozisyonunda dikkatinizi çekerim.
Güzel.
dörde ikiler. Bence çıkar ama karşıdan kim alacak killerini?
Evet, yani sisler müthiş bir
Onu da tahmin et.
Ha, yukarıda kim var?
şekilde kullanılıyor burada iki ekip tarafından da ama yani Galatasaray'ın işi
İstanbul Wildcats var.
Aa, Ivy mi?
biraz daha zormuş gibi gözüküyor.
Aa, bir şey mi?
Sürreal onları darlamaya devam edecek ama
Ivy bu arada temizler hepsini.
İkisi de geçirebiliyor.
Fespey Wildcats burada yükselttiğin avantajıyla beraber ikiye iki dağılımın da verdiği güçle paramparça ediyor onları.
Aynen. <laughs> Oo güzel.
Ay!
Yalnız güzel bomba geldi Clutch Time'dan.
Ha? Aa,
O bomba
Archon Ninja
iki açtı
ne?
içeri girmek durumunda kaldı.
adamı düştü.
Kitini basacaktı ama yakalandı.
O bomba ne?
Hamsici'nin ölmesiyle beraber burada Sürreal maça veda
Ay.
Oğlum o bombayı kim attı?
ediyor. Galatasaray da eğleniyor. beş takıma kadar düştük. on beş oyuncu hayatta kaldı.
Sirox mu attı?
Için mücadeleye devam ediyorlar.
Böyle mi? Güzel de.
Wildcats dört oyuncusuyla hala güzel bir konumda. Deep'te aynı şekilde ve S iki G üç oyuncuyla yola devam ediyor.
Ama Ivy çıktı amına koyayım. <laughs> Abi birisini aldı.
S M B'nin üç, World of Hunters'ın ise sadece tek oyuncusu hayatta.
<laughs> Siktir amına.
Evet, yeni güvenli alanın gelmesiyle beraber takımlar yeni güvenli alanda pozisyon almaya çalışıyor.
Biz üç mü yedik, dört mü yedik? Ha
S M B
dört
dört yedik değil mi?
hala güvenli alan içerisinde.
üç şu an bir, bir Timber olsaydı şu oyun bizde net bizde derdim.
S iki G'nin güzel bir dağılımı var. Deep ekibisi için aynısını söyleyemem. Yamaçlarda kalacaklar.
İnşallah ortada kalmazlar ben.
Şu oyun
Sıkıntılı bir pozisyon
Üstte de altta da adam var.
Timber olsa bizdeydi oyun. Uzak fight verecek ne güzel.
Evet, şimdi denemeler de var tabi burada taş ve ağaç köşelerine doğru Kör Cerrah'tan e, yapması gereken e, durumlar çünkü çok ileriye hakim değiller.
Timber tam supportluk maç. Çok zor ya bizim bizimkilerin hareket etmemesi lazım da.
Sadece
Rapido
Ya bizimkiler bu
düşmesi lazım.
daha iyi bir avantaja sahip görüş açısında Kör Cerrah'a nazaran.
circle'ı atlatsa diğer circle'da ne bok yiyecek?
Aynen. Sıkıntı. Aa, aa canları da yok amına koyayım.
Rip Seven Kalse düşürülmüş arka tarafta yanlış görmüyorsam.
Kalse nasıl düşürüldü ya?
Belki onu kurtarmaya yönelik bir hamle yapmak isteyecektir ama Kalse'nin de bayağı hızlı kanadığını görüyoruz. Kalse maça veda etti gibi gördüm ben, yanlış görmediysem.
Bilmiyor abi herkesin yeri. İnfosu var.
Abi niye niye göstersin ki Leji?
Evet. Ve uzak mesafede bu tarz şeyler.
Adam veda edip edemediğini de göremiyoruz.
Şimdi Sylas da bayağı bir darlıyor burada.
Tahmin.
Biraz daha hayatta kalması lazım S iki G'nin.
Buna Sal Kalse düşmedi ki.
Evet, alana erken girdiler fakat üç takıma birden açık veriyorlar.
Evet yani
Kalse düşmedi.
Kalse kaldırılmış bu arada.
Oo evet.
Kalse kaldırılmış diyor.
Sylas şimdi mermi alacak. Benzeri bir durum Zes için de geçerli.
Abi Kalse düşmediydi ki.
Yani gözler onun da üzerinde. E şimdi yeni güvenli alan da geldi.
S iki G'ye verdi.
Evet, S iki G'ye doğru gitti.
Bir dakika ya.
Yani bütün takım
Spikerler mi çok yanlış info veriyor? Gitarist niye?
Ha yanlış vermiş.
zorunda kalacak eğer
Başkası düştü mu acaba hiç gördü?
Hayır abi.
kendini alanın kollarına bırakmak istemiyorsa.
Adam düştüğünde artı işareti olmuyor mu?
E, bu da tabii işlerin rengini biraz değiştirecek
üç yüz metreden yüz metre adam
Kolu çıkmıyor ki.
gibi. Yine aynı şekilde Fastpay
kaldırma mı var?
Kolu çıkmaz. Sana adamların canı full.
Wildcats, onlar da araçlara sahipler.
Ben de ona bakıyordum bir saattir de.
Korumayı başardılar bu noktaya kadar ama onların da yolu biraz e, açığa çıkacakmış gibi gözüküyor. Ama tabii yani Sylas da kafasını şu anda çok kaldırabilecek bir konumda değil.
Fero abim komboluyor.
İyi bir şekilde değerlendirmesi lazım burada S iki G'nin bu durumu.
Gayet gayet güzel.
Hatta Silas'ın desek daha doğru olacak.
Çok çok güzel. Fucking abi komboluyor.
Çünkü e, koşusunu başlatacak takımlar arasında en uygun olanı seçip e, onu o taşın arkasına
Abi az kaldı. on iki dakika kaldı sona.
Şeye.
E, darlaması gerekiyor bu koşu esnasında ve aynı zamanda takım arkadaşlarını da kendisine doğru geçebilmeleri için bir fırsat
iki nokta iki milyona doğru ilerliyoruz. Çok iyi. Çok iyi.
Aha.
yaratması gerekiyor. Çok zor bir iş.
dokuz ayran daha yirmi, yirmi bin puan alacağız.
Deep ilk hareketi geçecek ekip olacak gibi çünkü smoke'larını attılar, araçlarını çektiler.
dokuz tane ayran kulübü daha yirmi bin puan alıyoruz.
Güzel.
Deep'i karşılayacak S M B artı S iki G burada çok tehlikeli olabilir. Wildcats'in dikkati S iki G'nin üzerinde. S iki G burada olur da Deep'i öldüreceğiz diye ayağa kalkarsa çok fazla açık verebilir.
Pardon, özür dilerim.
Tüm takımların görüşlerine girdiler çünkü.
Hep beraber bu arada chat. Hep beraber bu.
Şimdi Deep rotasyonu geldi. Oraya doğru spreyler de geliyor.
Sıkıntı kaybettik buraya ya.
Oyuncular kulübeye kadar gelmeyi de başardı.
Sylas ne yapacak orada? Sylas ikisini de alması lazım.
Fakat çok ortada kaldılar.
Supportlamalar lazım. Sylas supportlayamayacaklar.
Rip yedi burada Nax'in düşürmeyi başardı.
Rip. Aa!
Boran şimdi olmuşları topluyor burada.
Çok iyi, çok iyi aga.
Ve yerdeki oyunculara doğru spreyler gayet etkili.
Oğlum Rip nasıl supportladı?
Kör Cerrah Rapido'yu öldürürken Andrex de
Çallar lan ama.
Hepsini çaldılar.
Kenzi'yi öldürmeyi başardı ve Boran da araç patlamasıyla Nax'ı öldürünce Deep ekibi burada çok kötü bir konumda kaldı. Bir oyuncusu hala hayatta. Wildcats araçlarına bindi, şimdi onlar da harekete geçtiler. S iki G de burada Silas'ın yanına doğru geliyor. Şimdi Boran'a doğru açılan Kalse ve Rip yedi'i görmekteyiz.
Denecek.
Boran orada güzel karşıladı. Şimdi Kalse'ye doğru Crowl'un da görüş açısı olduğunu görmekteyiz. Arka tarafta S M B bu arada S iki G'ye hiç rahat vermiyor. Bu da belki de Wildcats'in işine geliyor.
Evet.
Sencer'in rüyaları gerçekleşebilir.
İki takım da bizi oynuyor. Bittik ya burada. Tam ortada kaldık.
Yani yüksek ihtimal gibi duruyor çünkü S M B'nin S iki G'nin üzerine oynadığını görüyoruz arka
Bittik bittik.
Arabayı pat.
taraftan. Şimdi Kroll net görüş sahibi,
Bittik.
Güzel.
smoke'larla hala S iki G hayatta kalıyor. Kaç smoke'unuz var yani bilmiyorum. Sabahtan beri smoke atıyor burada S iki G.
Bizde işi bile bilmeyebilirsin tabii normal.
Yani bir miktarda varmış gibi gözüküyor.
Oo!
Uuu, patlamaya düşecek Kalse.
Kalse.
O patlamaya düşmemen lazım Kase.
Evet, patlamayla beraber Kalse düştü. Rip yedi oraya doğru sürünecek şimdi. Bu arada Defo'yla Tron burada karşılaştı.
Bir araba daha var orada patlayacak. Anasını sikeyim ya.
Tron'un topuklarına doğru sıkmaya çalıştı Defo. Oraya doğru bir bomba geliyor Boran'dan.
O bomba bitirdi bizi ya.
Rip yedi'nin bulunduğu yere doğru etkili olabilir. Bakıyorum şöyle bir bomba
İnşallah tutmaz. Tuttu.
Kaldı.
yaklaştı.
Tutmadı.
Uzakta kaldı, evet, yaklaştı sadece. Silas'ın pozisyonu çok kritik. Bakar mısın?
Silas'a baksana. Yılan yapıyor ikide bir. Bir sağa bir sola.
Herkes S iki G'ye sıkıyor bu arada. Böyle bir maç yok.
Aynen öyle.
Enteresan.
Niye amına koyayım ya?
Hala hayatta kalmaya devam ediyorlar.
Birbirlerine. Yani sisler ve araba coverları, ağaçlar şu anlık onları e, hayatta tutabilmek için oldukça yeterli. Bakalım alan onları da hayatta
Coverları da yok amına koyayım.
Alanı da çek onlara.
tutmak istiyor mu? Orası bir soru olacak.
Alanı da çektin ya. Biz niye yaşıyoruz ki bu oyunu?
E, artık saniyeler sonra bunun da cevabını alıyor olacağız.
O alanı bize attı.
Birkaç mermi isabet etti.
Alanı bize attı.
Evet.
Vallahi alanı attı.
S iki G'ye Silas'ın bulunduğu bölgeye doğru verdi tekrardan.
Hadi be.
Rip rip geri girmen lazım aynı yere. Rip.
Ama S M B de güvenli alan içerisinde ve S M B'nin büyük bir avantajı oldu şimdi.
Rip geri girmen lazım aynı yere.
Wildcats burada bence S M B'nin üzerine oynaması lazım.
Bırak bombaları, bir şekilde ayakta kalırsınız.
Bakalım neler yapacaklar. S iki G tarafı çok açık, bunu biliyorlar. Ama araçlarını korumakta oldukça zorlandı.
Orhan.
Boran bu arada Tron tarafından düşürüldü. Tron burada güzel bir işe imza attı ve dördüncü killini takımına getirebilir.
Tamam.
Boran bakalım aracın patlamasıyla beraber hasar da alacaktır orada.
Pik mi pik mi?
Ama Andorex de indirildi.
Andorra da düştü.
Kör Cerrah güzel sprey M dörtle beraber indirmeyi başardı şimdi. Kör Cerrah kendisini yere bırakmak durumunda çünkü S iki G baskısı var artık. S iki G biraz rahatladı. S M B bu alan avantajını sonuna kadar kullanacak gibi gözüküyor.
Biraz rahatladı da ka çok of.
Kalse ile Rip yedi hala hayatta.
Silas'ı bitirecekler orada.
Smoke'ları kalmamış ki kayanın arkasındalar.
Senaryoyu söylüyorum size.
Silas'a doğru bir smoke mu gönderildi? Ben mi yanlış gördüm?
Sıkıntı.
Evet, evet smoke yolu yapılıyor burada.
Onlar şurada alanda, ağaçta alandalar.
Silas'ın yanına geçmek istiyorlar ama Kör Cerrah'ın açısı var.
Lazım, oraya geçmeleri lazım.
Silas'a bomba atacaklar. Bombaları var mı?
E, açıkta kalacaklar yoksa Silas'ın yanına doğru geçmeleri lazım.
Bunda yok.
Burada S M B de zaten dikkatlerini Wildcats'e vermişken Başka bir şey yapmamaları yeterli olacaktır S iki G için.
Bunda da yok. Aa bak.
Oo,
Andora'yı kaldırdı.
Yok yok.
Ay
Sylas yakalanıyor.
Oyna oyna, bize
ay.
Kroll neredeyse düşürüyordu Sylas'ı.
oyna, bize oyna. Oyna anasını satayım, bize oyna. Alan dışındasın, bize oyna, tamam.
Sylas şimdi bombasını pişirdi. Ve Tron'un olduğu yere doğru geldi o bomba, etkili olabilir.
Hadi lan yaparsın.
Rip seven bu arada Defo tarafından yakalandı.
Ah.
Andores koşusuna başladı bu sayede. Kroll S iki G'ye doğru bir smoke.
Rip'in düşmemesi lazım.
Akıllıca bir oyun.
Support eksikliğimiz kalacak şu an.
Gayet akıllıca. Şimdi S M B smoke'ların arkasında burada Wildcats'in geleceği açıları tutmaya çalışıyor. Rip seven takım arkadaşı Sylas'a sürünürken Kayseri'nin de sürünerek S M B'ye doğru bir açı almaya çalıştığını izliyoruz.
Rushladılar. G G.
Andores kendisini yere bıraktı. O smoke'larda kimse yok. S M B geriye doğru çekildi. Boşa atılan bombalar. Gayet akıllıca bir oyun bu arada S M B'den. Bırak rakip üstüne gelsin, bombalarını harcasın. O pozisyonu bir tık geri çekilelim dediler. Çok akıllıca, çok stratejik hamleler yapılıyor şu an Sinan. Analiz masasındaki yorumlar.
Yani Kroll'un biraz.
Çok merak ediyorum. Neler diyecekler bu maç hakkında. Gerçekten çok stratejik hamleler. Şimdi Kör Cerrah gelişine doğru gönderdi Andorex'e doğru. Etkisiz bir bomba. İfo'ya doğru gelen bir bomba daha var.
Alırlar mı? Ha kaldır.
Kısa kaldı.
Alırmış. Diğeri yok galiba.
Bomba daha gidiyor bölgeye doğru ve S iki G kendini unuttuğunun farkında mısın?
Yani Galatasaray'ın şurada bu ikisini alması lazım ki biz E V'yi götürelim de çok zor.
Evet evet yani bombalar burada hala Wildcats üzerinde yoğunlaşmaya devam ediyor.
Bizde bomba yok belli.
Bu seferki oldukça başarılı Difo
<laughs>
Oy!
geldi.
Sylas! Sylas atmış bombayı. Tron'u düşürdü. Kör Cerrah Difo'yu indirdi.
Halis at, Halis atmamış aga.
Killeri biz alamadık.
Bombalar konuşuyor. Rip seven Kroll'u öldürmeyi başardı.
Halis mi atmış?
Kör Cerrah araç patlamasıyla Difo'yu da öldürdü. Neler oluyor?
İnanılmaz.
Rip seven Kroll killini almayı
Çekti.
Aga be.
başardı. Kayseri'de indirdi. Sevian, Sevian. Güzel oyun. Şimdi Rip seven ve Sylas'ın yeri de biliniyor.
Aga be.
yedi kill'e kadar çıktı burada. İki takım, üç takımın da hala hayatta. Wildcats'ten bir oyuncu Androx hala yaşıyor. S M B iki oyuncuyla, S iki G'de iki oyuncuyla yola devam ediyor ama Sevian maç sonunun kahramanı burada.
Seviye bomba attı aldı bizi.
S iki G bir bombayla maça artık galibiyete doğru götürüyor takımını.
Ya Galatasaray yapabileceği en iyisini yaptı ya.
Androx de Molotov'a yakalandı. Kör Cerrah.
Güzel oynadılar.
S M B çok stratejik, çok güzel bir galibiyet aldı.
Bütün gün bütün gün bize oynamaları kötü oldu ya.
Bunları izlemek beni çok tatmin ediyor Sinan işte.
Ya kesinlikle öyle. Üç takım da bence burada hem alanla hem bombalarla, sislerle, mermilerle dans ettiler. Ee, kesinlikle çok kaliteli bir oyundu. İki, e, üç ekip de bence
Ben e, çözemiyorum ya. Bu bizi gösterme muhabbetlerini çözemiyorum. Ben de çözemiyorum. Cidden saçma, diğer takıma gösteriyor. Bizim takıma gelince göstermiyor. Abi ben anlayamıyorum. Çok mantıksız. Bak beyne akla sığmıyor. Az ya bak normalde nasıl olması lazım? Ben bunu ben kendim barışçıyım diye söylemiyorum. Ama S iki takımı kurulduğu andan itibaren bunu kimse inkar edemez. Edilebilecek bir şey değil. Oyunculardan dolayı, takımın ilerleyişinden dolayı takım hep bir lafta, hep bir yani Instagram hesabı bile diğerleri üç sene uğraşıyor, beş sene uğraşıyor. Bizim takım tak. En iyi erişim bizim Instagram. En iyi onda bunda. yirmi kill aldığımız maçta son beş takımdaki killleri görüyorduk diyor. Son beş takımda killleri görüyorduk. Düşün.